Selamlar, ben Cem. Low Budget Talks tarihe hoş geldiniz. Gelibolu muharebeleri tüm şiddetiyle devam ederken Türk deniz ulaşımını ve askeri ikmal trafiğini baltalamak amacıyla Marmara Denizi'ne gönderilen İngiliz denizaltıları arasında en belalısı olan E on birin maceralarını anlatmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videomuzun sonunda E on biri ilk Marmara turunu tamamlayıp sağ salim Mondros'taki üsse ulaşmış olarak bırakmıştık. Denizaltı ve mürettebatı yeni bir devriyeye hazırlanırlarken İlk kez E on birin güvertesine yetmiş altı milimetrelik bir top daha eklendi. Çok limitli sayıda torpido taşıyabildiği ama Marmara'da pek çok küçük hedefle karşılaşacağı için bu silahın büyük faydasını görecekti. E on bir ikinci seferine başlamak üzere beş Ağustos bin dokuz yüz on beşte denize açıldı. Bir kez daha Çanakkale Boğazı'nın tehlikelerine göğüs gerdi ve bu seferine oldukça büyük bir patlamayla başladı diyebiliriz. sekiz Ağustos sabahında Bolayır açıklarında Türk zırhlısı Barbaros Hayrettin'i torpilleyerek batırdı. Gelibolu'da savaşan askerleri hem top ateşiyle hem de cephane taşıyarak desteklemek için bu tehlikeli sulara inmiş olan yaşlı zırhlının mürettebatından bazı kaynaklara göre iki yüz elli üç, bazılarına göre ise iki yüz doksan sekiz kişi hayatını kaybetti. Zırhlının mürettebatının geri kalanı ona refakat etmekte olan Basra Destroyer'i tarafından kurtarıldı. E on bir için önemli bir zaferdi bu. Zira her ne kadar Barbaros Hayrettin çağ dışı bir zırhlı olsa da, hem de bayağı çağ dışı, yine de Türklerin elindeki en büyük ve kıymetli gemilerden biriydi. Geminin kaybı güç dengelerini çok az etkilemekle birlikte Türkler açısından çok üzücü oldu. E on bir zırhlıyı batırdıktan sonra Marmara içlerine doğru ilerledi ve önüne çıkan irili ufaklı her tür deniz taşıtını batırmaya girişti. Önemli kurbanlarından biri İstanbul açıklarına gelip batırdığı dolu bir kömür şilebi oldu. Rusların Karadeniz'deki saldırılarının da katkısıyla İstanbul'daki kömür sıkıntısının giderek ciddileştiği ve Türklerle Almanların elindeki kömür şileplerinin de sayısının giderek azalmakta olduğu günlerdi bunlar. Bu yüzden her gemi ve her kargo değerliydi ve E on bir bunlardan bir tanesini daha dibe göndermiş oldu. E on birin bu devriyesindeki bir diğer önemli kurbanı da asker taşımak için kullanılan üç bin altı yüz on altı gross tonluk Türk yolcu kargo gemisi Halep'ti. Bu gemi yirmi beş Ağustos'ta Gelibolu'daki Akbaş Limanı açıklarında torpillenerek batırıldı. Mürettebatından ve taşıdığı askerlerden yaklaşık iki yüzü can verdi. E on bir bu devriyesinde İzmit Körfezi'ni de ziyaret etti ve yirmi Ağustos gecesinde burada karaya adam çıkararak İstanbul-Bağdat demiryolu hattını bir noktasında havaya uçurup geçici olarak kesti. E on birin ikinci Marmara turu üç Eylül bin dokuz yüz on beşte sona erdi. Denizaltı böylece Çanakkale Boğazı'ndan şimdiye kadar toplam dört kez geçmiş oldu ve hakikaten önemli başarılar kazanmıştı ve çok şanslı çıkmıştı ama bakalım şansı daha ne kadar devam edecekti. Türk ve Alman kuvvetlerinin denizaltıların geçmelerini önlemek için aldıkları önlemler, örneğin ağ engelleri, mayınlar, ışıldak bataryaları ve kıyı bataryaları giderek daha etkili hale geliyordu. Çanakkale Boğazı'nı bir ucundan diğerine kat etmek eskisinden daha zor ve riskliydi artık. Ayrıca Marmara Denizi'ndeki hedefler de azalıyordu ve Türkler geriye kalan gemilerini korumak konusunda biraz daha tecrübe kazanmışlardı ve bu işi biraz daha iyi yapıyorlardı. Tüm bunlara rağmen E on bir üçüncü bir kez daha canavarın ağzına gönderildi. Üçüncü Marmara turu aynı zamanda en uzun olanıydı. altı Kasım bin dokuz yüz on beşte başladı ve yirmi üç Aralık'tan önce sona ermedi. E on birin bu seferdeki ilk görevi karaya bir İngiliz ajanı çıkarmaktı. Denizaltı bunu yaptıktan sonra avlanmaya başladı. on Kasım'da ufak bir Türk gambotunu batırdı. üç Aralık bin dokuz yüz on beşte ise İzmit Körfezi'nde Türk destroyeri Yarhisar'ı torpilleyerek önemli bir başarı daha kazandı. Yarhisar bin dokuz yüz yedide Fransa'dan alınmış olan dört küçük destroyerden bir tanesiydi. Az önce bahsettiğimiz Barbaros Hayrettin'in mürettebatını kurtaran Basra'da bu dört gemiden bir tanesiydi nitekim. Yarhisar'ın seksen beş kişilik mürettebatından, ki bunlardan yetmiş tanesi Türk ve on beş tanesi Almandı, otuz altı tanesi Türk olmak üzere hayatını kaybetti ve birkaç kişi de E on bir tarafından esir alındı. E on bir yine bu devriyede Haydarpaşa rıhtımında kargo beklerken yakaladığı Türk şilebi Leros'u da torpilleyerek batırdı. Torpidolara ek olarak E on birin güverte topu da çok aktifti ve bu devriyede çeşitli hedeflerin üzerine, ki bunlara bazı kıyı hedefleri de dahil, toplam üç yüz otuz bir mermi gönderdi. Bu hedeflerden bir tanesi, yani top ateşiyle batırdıklarından bir tanesi beş bin tonluk Alman ticaret gemisi Bosphorus'tu ve E on bir onu Bandırma Körfezi'nde batırdı. Marmara'daki bu denizaltı operasyonları Türklerin de Almanların da canına tak etmişti. Aralık bin dokuz yüz on beşte Almanlar denizaltılarından iki tanesini U B on dört ile U B sekizi, ki bunların ikisi de U B bir sınıfından küçük denizaltılardır, U B on dört ile U B sekizi Marmara Denizi'nde dolaşan İngiliz denizaltılarını bulup yok etmeye çalışmak amacıyla kullandılar. Bu onlara daha önce bir başarı getirmişti bile. altı Kasım'da U B on dört E yirmi denizaltısını, yani E on birin kardeşlerinden bir tanesini torpilleyerek batırmayı başarmıştı. Fakat az kalsın U B on dördün kendisi E on bire yem oluyordu. E on bir dokuz Aralık'ta U B on dördün periskopunu gördü. E iki de o sırada Marmara'daydı. İngiliz denizaltısı E iki olabileceği endişesiyle saldırmaya cesaret edemedi. Eğer saldırsaydı belki de başarılarına bir Alman denizaltısı da eklemiş olacaktı. Fakat bu denizaltıların denizaltıları avlaması daima tehlikeli bir oyundur. Bundan yaklaşık bir hafta sonra da, yani U B on dört olan karşılaşmadan yaklaşık bir hafta sonra da E on bir Mudanya açıklarındayken U B sekizin saldırısına uğradı. Ama Alman torpidosu hedefini ıskaladı ve E on bir bir kere daha hayatta kaldı. Denizaltı yirmi üç Aralık bin dokuz yüz on beşte son kez Marmara Denizi'ni terk etti ve Ege Denizi'nin güvenliğine ulaştı. Altıncı ve son kez Boğaz'dan geçmiş oldu. E on birin Marmara'daki üç devriyesinde tam olarak ne kadar tahribata yol açtığı konusunda kaynaklar arasında çelişkiler ve tutarsızlıklar bol. Birden fazla yerde seksenden fazla gemi ve tekne yok etmiş olduğu iddiasına rastlanıyor ve yirmi yedi buharlı gemi ve elli sekiz tane daha ufak deniz taşıtı şeklinde daha kesin bilgiler de göze çarpıyor. Bunlara hasara uğrattığı gemileri ve batırdığı savaş gemilerini de ekleyip yüz yirmi iki gibi rakamlara ulaşanlar da var. Bu iddialarda mutlaka biraz yanılsama ve kesinlikle abartı payı vardır ama belki o kadar da çok fazla değil.
Çünkü ne de olsa Marmara her türden deniz taşıtıyla şilepler, vapurlar, feribotlar, römorkörler, irili ufaklı yelkenliler, motorlar, mavnalar, balıkçı tekneleri, <laughs> padişah kayıkları böyle hedeflerle dolu meşgul bir iç denizdi ve E on bir yüzen neredeyse her şeye saldırmakta serbestti ve bunu yapmaktan da çekinmedi. Kesin olarak söylenebilecek bir şey varsa o da bu denizaltının çok iyi bir iş çıkarmış ve Osmanlı dedelerimizi çok üzmüş olduğudur. bin dokuz yüz on beşte kıyaslanırsa savaşın son üç yılı E on bir için son derece sakin ve olaysız geçti. Denizaltı Akdeniz'de görev yapmaya devam etti. Gelibolu cephesi kapandıktan sonra Malta'yı üs olarak kullanmaya başladı. bin dokuz yüz on yedi sonbaharında Korfu Adası'nda konuşlandırıldı ve Adriyatik Denizi'ndeki üslere giden ve Adriyatik'ten çıkan Alman ve Avusturya Macar denizaltılarına karşı Otranto Boğazı'nın güney kesiminde devreye gezmeye başladı. Yani teknik olarak Otranto Barajı'nın bir parçası oldu. Ama bu devriyeler verimsiz geçti. bin dokuz yüz on sekiz başlarında Korfu'daki üs terk edildi ve bahar aylarında da E on bir Brindisi'de, İtalya'nın topuğunda bulunan Brindisi limanında konuşlandırıldı. Orada başka İngiliz savaş gemileri de vardı. Ayrıca Fransızlar da vardı. İtalyan donanmasıyla işbirliği yapıyorlardı. Üç donanma birlikte çalışıyordu burada. E on birin görev bölgesi de değişti. Artık Cattaro, yani bugün Kotor olarak bildiğimiz Cattaro ile Arnavutluk'taki Durazzo, Durres limanı arasındaki sularda devreye gezecekti. Ama temel görevi aynıydı. Yani değişmedi. Alman ve Avusturya Macar denizaltılarıyla mücadele. Ki bu denizaltılar Akdeniz'i hallaç pamuğu gibi atıyorlar ve müttefik gemilerine olağanüstü kayıplar verdiriyorlardı. Ama E on bir bir daha bir düşman gemisiyle karşılaşmadan önce savaş sona erdi. Tüm şöhretine rağmen E on bir on bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz ateşkesinden sonra çok uzun süre hizmette kalmadı. Savaş sonrası Kraliyet Donanması'nda yalnızca en yeni, en modern ve en az yıpranmış gemilere uzun vadede yer vardı ve E on bir bu kriterlere uymuyordu. İngilizlerin elinde ondan daha modern, yüksek kapasiteli pek çok denizaltı vardı artık ve bunlar hizmete devam ederken E on bir oldukça yeni bile olsa yine de onlardan daha eski kaldığı için artık hizmetten çıkarılacaktı. Bu meselelerde İngilizlerin çok duygusal olmadıklarını da hesaba katarsak E on bire hizmetleri için teşekkür ederiz, seninle gurur duyuyoruz ama artık jilet olma vakti geldi denilmesine şaşırmamak gerekir. Denizaltı yedi Mart bin dokuz yüz yirmi birde söküm için satıldı. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu anlatımı ilginç bulduğunuzu ümit ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bir sonraki devriyeye dek hoşça kalın.